Şimdi sana iki seçenek sunuyorum.
Boşanma protokolü. Sen delirmişsin Pelinsu.
Şimdi ya bunu Lale'ye imzalatır ve ona boşanma davası açarsın. Ya da şimdi içeri girerim ve Lale'ye onunla miras için evlendiğini anlatırım. Karar senin.
Onur, kimle konuşuyorsun?
Pelinsu git buradan lütfen.
Seni çok korkuttum değil mi?
Gider misin buradan? Yarın seni arayacağım, söz veriyorum.
Arayacağına eminim. Arayacaksın zaten. Başka seçeneğin yok.
Canım, kimle konuşuyordun?
E, telefondaydım. Şirketten aradılar. Bir pürüz varmış. Onunla ilgili konuşuyordum hayatım.
Ha, bir sorun mu var?
Yo yani e, önemli bir şey değil. Ufak bir pürüz. Ama işte kafama takıldı yani.
Ha, iyi görünmüyorsun da kötü bir şey mi oldu?
Yok yok. Halledilmeyecek bir şey değil.
İyi. Film seçtin mi?
Seçtim seçtim. Film hazır.
Aşkım hadi o zaman bir an önce gidelim de film izleyelim ya. Sendeki bu durum nedir ya?
Ya bunu Lale'ye imzalatır ve ona boşanma davası açarsın. Ya da şimdi içeri girerim ve Lale'ye onunla miras için evlendiğini anlatırım. Karar senin.
Aşkım, bir şey mi oldu? Niye böyle duruyorsun?
Hayır aşkım bir şey olmadı dedim ya.
Ya var bir şey. Hani birbirimizden bir şey saklamayacaktık? Bak, bir bak. Yemin ediyorum kızgın surat yaparım bak. Böyle yapma. Saklama benden bir şey.
Ya bu e, lansmanını yaptığımız proje var ya hayatım. Ufak bir pürüz varmış. Ama yarın halledeceğim. Ona takıldım işte biraz.
Yani eğer halledemezsen bana gelebilirsin. Ben de fikir çok. Ayrıca benim kocam her şeyi halleder.
Aşkım,
Hı.
her ne olursa olsun seni sevdiğimi hiç unutma olur mu?
Ben de seni çok seviyorum.
Hadi filmimize devam edelim.
Evet, hiç gülmüyorsun Onur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.